Aruz ölçüsünü yazılı olarak bulabilmek adına yapacağımız alıştırmalarda öncelikli olarak medli hecelerin bulunmasının önemli olduğunu vurguluyorum sürekli olarak. Evet, burada da buna dair bir alıştırmamız var. Ateşi ahımla yandı, bağlar gül zarılar. Gömgök oldu, dudu feryadımla sümbül zarılar diyor şairimiz. Bu zaten vezin kendisini gösterdi okurken. E, bulacağımız, yapacağımız alıştırmada son derece önemli bağ ve zar heceleri görüyorsunuz. E, medli bir buçuk hece. Neden? Ortada uzun ünlü var, sonda ünsüz var ve bu ünsüzler bir sonraki heceye ulanmıyorlar. Bağlar, bağgı olsaydı bu hece medli hece olmayacaktı. Evet, dolayısıyla hemen altlı üstlü heceleri e, karşılıklı gelecek şekilde Türkçe telaffuza uygun biçimde tirelere, kesme işaretlerine vesairelere aldırmaksızın hecelediğimiz biçimiyle yazıyoruz. Bu esnada medli hecelerin aşağıda iki heceye karşılık gelecek biçimde olduğunu da unutmuyoruz. Bunu yaparsak e, iyi olur, yoksa heceler kayar ve vezin bulmak e, son derece çıkmaza girer. Evet, bakınız ilk heceler görüyorsunuz kapalıya kapalı. Birinde uzun ünlü var, aşağıda da sonunda ünsüz var. İkinci heceler açık, noktayla gösterdik dolayısıyla. Üçüncü hecelerde bir uyumsuzluk var. Tabii bu noktada bir e, yazdığımız zaman zaten gösteriyoruz. Göm, gö, koldu şeklinde heceliyoruz. Hecelediğimiz anda da bir ulama olduğu kendisini hissettiriyor. Ulama dilin doğasında zaten var olan bir şey, olmadığı yer sıkıntılı. Ona dair de e, bir örnek vereceğiz. Bakalım, evet, yukarıda açık heceye, aşağıda kapalı hece denk geldi. Bu durumda önce açık heceyi kapatma yoluna gidiyoruz. Buna imale adı veriliyor, unutmayalım. E, asli değerini parantez içinde gösteriyoruz. Olması gereken değeri de e, aşağısında gösteriyoruz. Burada bir imale var. Yani ateşi suretinde telaffuz ederek o kısa ünlüyü uzun okumak suretiyle bu eksikliği gideriyoruz. Tam tersi olan zihaf ise, yani uzun ünlü, uzun heceyi zorlayıp kısa okumak sıkıntılı bir durum. Bakın sonraki hecelerde de yukarıdaki e, mısrada e, a uzun ünlüsüne aşağıda du şeklinde kısa bir hece denk gelmiş. Dolayısıyla gene ne yapacağız? Öncelikli olarak kısayı kapatma yoluna gideceğiz. Tam tersi de olabilir. Zihaf da Türk Edebiyatı'nda mevcut. Ancak e, imaleye nispetle çok çok düşük bir oranda mevcut. Dolayısıyla önce e, kısa olanı uzatacağız. Ateşi a, aşağıda da göm gök oldu suretinde.
Devamında bakınız zaten vezin kendisini hissettirmeye başladı. Bu noktada şunu da söyleyelim. E, medli heceleri iki hece sayarak işte bir kapalı bir açığa denk geliyor. Hece sayılarını saydığımızda e, baktığımız takdirde on beş hece var her iki mısrada. Bu da bizim için önemli. Dediğim gibi medli heceleri iki hece sayacağız. Bir kapalı bir açığa denk geliyor. Dolayısıyla baktığımız andan itibaren on beşli aruz ölçüsüyle yazılmış. Yani on beşli hece ölçüsü falan değil. on beş e, heceden oluşan bir aruz kalıbıyla yazılmış. E, buna da uyan birkaç tane var bildiğimiz meşhur olan feilatün ve meşhur olan failatün, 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 failün ki bunun vezni de o. İlk tefilede failatün kendisini gösterdi. İkinci tefilede de failatün diye devam ederse vezin bu şekilde ortaya çıkacak. Bakalım İkinci tefilelerin değil mi? Yani beşinci hecelerimiz kapalıya kapalı. Evet, failatün, fa, i, la, tün. Gördüğümüz gibi imalede haklı olarak yapılmak durumundaymış burada. Evet, geldik medli heceye. Bu bağı hecesi aşağıda dımla hecesine karşılık gelecek şekilde tertip edilmeli. Yoksa medli hece tespit edilmezse, orada bir kapalı bir açık hece bulunduğu e, ortaya çıkarılmazsa heceler kayar ve altlı üstlü mısraları kıyaslayamayız. E, hani yazılı bir satıh üzerinde vezni e, bulamayız. Evet, kapalıya kapalı ve son olarak bakalım. Zar, aşağıda da yukarıda da aynı hece. Bunları medli hece kabul edeceğiz. Failün. Evet. Ateşi ahımla yandı, bağlar gül zarılar. Gömgök oldu, dudu feryadımla sümbül zarılar. Failatün, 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 failün. Evet, yapmış olduğumuz alıştırmalarda görüleceği üzere çantada keklik, öğrenilmeyecek bir durum yok, zorlu bir husus yok. Videolarımı da takip ederseniz zaman zaman bu türden alıştırmalara yer vereceğimi görürsünüz. Diğer beyte geçelim. Bir beyit daha yapalım medli heceleri bulmak hususunda. Abılar dul, abılar yek digerinden ah eder. Birbirinden müşteki mağdurular gaddarılar. Evet, medli heceleri de e, duruma uygun uzun e, okuduk. Medli hece, bir buçuk hece, çok uzun hece, bunların hepsi aynı e, ifadeyi karşılıyor. Buradaki hecelerin ortak özelliği, dikkat ederseniz e, hepsi uzun bir ünlüden sonra ünsüz barındırmak e, suretiyle medli hece. Bunlar açılmıyor görüldüğü üzere. E, hecelediğimiz gibi yazıyoruz ancak medli heceleri altta veya üstte karşılayan iki hece olduğunu unutmadan yazıyoruz. Bakınız A, B bir kapalı bir açık heceye denk geliyor. Aşağıda bir B heceleri buna uyuyor.
Evet, sonraki heceler, bakınız bunu bulmadığımız anda kayar ve altlı üstü kıyaslayamayız. Ee, tün, failatün bu suretle çıktı. Evet, lab aşağıda müşte. Bakınız bir kapalıya bir açık heceye denk gelecek surette buluyoruz. Failatün, bir sıkıntı yok. Bir de unutmayın, medli heceyi bulmak falan bir aruz işlemi, efendime söyleyeyim aruz kusuru şu bu değil. Yani medli hece, medli hecedir. Ses değeri itibariyle çok uzun olduğu için onu o şekilde göstermemiz icap ediyor. Okurken de kendisini hissettirir zaten. Evet, dige hecesine karşı aşağıda dur suretinde medli bir hece var. Gördüğünüz gibi kalan kısmında da failatün çıktı. Yukarıda bakınız den aheder, den aheder suretinde ulamadık, ulama yapmadık. Vezin gereği çünkü orada bir kapalı hece gerekiyor. E buna da sekt adı verildiğini biliyoruz. E dolayısıyla heceyi bakınız doğal seyrinde okurken, hecelerken ulama yapmak zaten doğal bir olay ama bunu yapmamak sıkıntılı bir durum. Buna sekt adı veriliyor. Onu da gördüğünüz gibi şöyle e, orada bir sıkıntı olduğunu ifade edecek şekilde gösterdim. Ama diğer hecelere bakın. Yukarıda A, H, aşağıda dar hecesine karşılık geliyor. Bir kapalıya bir açık. Orada bir de ulama var. Ah eder demiyoruz. Ah eder suretinde ve veznimiz failatün, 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 failün. Dediğim gibi kulak e, alıştığı takdirde e, şiiri okurken zaten vezin kendisini gösterir. Siz de içinizden tekrar edin. Abılar dulabılar yek digerinden ah eder. Birbirinden müşteki mağdurlar gaddarlar. Evet, bu şiiri işlediğimiz dersten bir takım görüntüler de vereceğim. E, buyurun, sizler için faydalı olur. Yenişehirli Avni'ye ait hem mana itibariyle de aşina olmak isteyenlere bir fırsat sunsun. Takipte kalın.